Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan EMITT Fuarı'ndan sesleniyoruz. PERONTOUR firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Hüseyin Uysal ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Hüseyin Bey, fuardayız malum.
Evet.
TÜYAP'ta dünya konuklarını ağırlıyoruz hep birlikte.
Doğru.
Öncelikle sorun, fuar nasıl geçiyor efendim?
Fuar geçen seneye göre çok daha iyi geçiyor. Yaklaşık olarak tahminen %30, %40 bir artış var. Farklı destinasyonlardan ve ülkelerden insanları gördük, tanıdık.
Mutluyuz.
Yani tabii geçen yıla göre daha iyi.
Süper.
Bizim için değişik oldu. Daha iyi oldu.
Süper. Süper. Fuarlar yönetime duyurulur diyoruz.
Evet.
Fuarların daha büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
Teşekkür ederim.
Burada tabii PERONTOUR deyince de çok uzun yıllar geliyor aklımıza.
Evet.
Yıllardır bizlerle kalite ve müşteri memnuniyeti odaklı hizmet vermektesiniz. Anlatalım mı? Kaç yılından beri varız?
1996'da kurulduk. 1998'den sonra incoming dediğimiz yurt dışından müşteri getirmeye başladık. Bu yıla kadar, 2015'e kadar bu akış devam etti. Genelde Avrupa ve Balkan pazarıyla çalışıyoruz. 3-4 yıldan beri EMITT Fuarı'ndan sonra da yavaş yavaş Orta Doğu, işte eski Sovyet Cumhuriyetleri, Kazakistan, Azerbaycan, yeni yeni bu bölgelerle de servis vermeye başladık.
Konukları.
Konukları misafir etmeye başladık.
Süper. Bu nasıl gelişiyor? Yani Perontur'a bir alo kadar, bir tık kadar yakınlar. Giriyorlar web sayfamıza ya da bir aloyla rezervasyonlar yapılıyor. Gitmek istedikleri yerler belirleniyor.
Tabii. Yani bunlar genelde süreç içerisinde meydana geliyor. Fuarlara katılıyoruz. Fuarlarda işte bazı firmalarla tanışıyoruz. O firmaların, eski firmaların diğer firmalarla olan ilişkileri var. Onların tavsiyesiyle veya bizi recommend etmeleriyle bu iş daha da gelişiyor.
Peki burada PERONTOUR olarak bizlere sunduğunuz hizmetler var. Anlaşmalı oteller var, kaplıcalar var, belirli yerler var.
Evet. Evet.
Onlarla aynı şekilde gelen konukları paslıyorsunuz ve o diledikleri yeri seçiyorlar ve mutlu gülümsemeler.
Tabii. Tabii. Yani şimdi şöyle, işin bir otel kısmı var, bir transfer kısmı var, bir de bu müşteri bulma kısmı var. Biz genelde Türkiye'de 400 üzerinde otelle çalışıyoruz, İstanbul dahil. Bunun yanında 15'ten fazla ülkeyle çalışıyoruz. Öncelikle bu ülkelerde müşterinin bulunması gerekir ve bu müşterinin de Türkiye'ye getirilmesi gerekir. Türkiye'ye getirildikten sonra bu işin diğer yüzü ortaya çıkıyor. Servis. Yani bunun servisinin iyi verilmesi gerekiyor. İyi servis verilmediği zaman müşterinin geri dönüşü, yani background dediğimiz olay ortadan kalkıyor. Tabii ileriki yıllarda da bu sayı düşer. Onun için hem müşterinin bulunması, konaklamaların iyi otellerde yapılması, transferlerin iyi yapılması, yaptığımız günlük turların iyi olması, yediğimiz restoranların, kaldığımız otellerin kontrol edilmesi Gerekiyor.
Süper. Süper, ama biz eğer Peron Tur'a başvurduysak A'dan Z'ye tüm kaliteli hizmet bizlerle oluyor. 19 yıl kolay kazanılmadığı anlıyorum ben buradan.
Tabii, tabii.
Yılların tecrübesinin bizlerle buluşma noktası olmuş. Tabii ki bu bir ekip işi. Çalışan tüm kardeşlerimize de buradan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve sizin de Allah razı olsun kaliteli hizmetinizin de ilerleyen yıllar boyunca müşteri memnuniyeti odaklı olarak bizlerle daim olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet, mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, EMITT Fuarı'ndan, Peron Tur'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.